Merhaba arkadaşlar. Bu video serimizde olasılık konusunu anlatacağız. Beraber örnek sorular çözeceğiz. Bakalım. Örnek uzayla başlayalım. Örnek uzay. Bir deneyde yapılabilecek tüm durumlara örnek uzay denir. Örnek uzay büyük E harfiyle gösterilir. Örnek uzay yani gerçekleşmesi, gerçekleşme ihtimali olan bütün olayların yer aldığı uzaydır. Bir madeni para attığınızda örnek uzayımız nedir? Ya yazı ya da turadan oluşur. Yani zar attığın, para attığınızda ya yazı ya tura gelir. Kaç tane elemanı vardır? İki tane. Zar attığınızda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı elemanlı bir örnek uzaydan bahsederiz. Ard arda yapılan madeni para atma deneylerinde para en kez atıldığından örnek uzayın eleman sayısı iki üzeri n'dir. İki madeni para attığınız zaman ne olabilir? Yazı yazı, yazı tura, tura yazı, tura tura. Yani eleman sayınız ne olur? dört olarak elde edilir. Yani iki para attığınızda iki üzeri iki, üç para attığınızda iki üzeri üç, dört para attığınızda iki üzeri dört şeklinde söyleriz. İki zar atma deneyinde örnek uzaya baktığımızda o zaman nedir? bir bir, bir iki, bir üçten başlayıp altı beş, altı altıya kadar otuz altı tane durumdan bahsederiz. iki, iki tane zar atarsanız altı üzeri iki, üç zar atarsanız altı üzeri üç, dört zar atarsanız altı üzeri dört olarak söyleriz. Bir zarda altı durum vardır, iki zarda otuz altı durum vardır diye elde ediyoruz. Olay. Örnek uzayın her bir alt kümesine bir olay denir. Yani bir para attığınız zaman oluşabilecek bütün durumlar, zar attığınız zaman oluşabilecek bütün her bir durum, her birine biz olay diyoruz. Örnek uzayın tamamına, yani oluşabilecek bütün olayların tamamına kesin olay, boş küme ise imkansız olay denir. Bir zar atma deneyinde üst yüzüne yediden küçük bir sayı gelme olası olayı nedir? Kesin olaydır. Çünkü siz bir zar attığınızda kesinlikle yediden daha aşağıda gelir. İstenen durum nedir burada? İstenen durum bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da zaten bizim tüm durumumuzdur. E, altıdan büyük bir sayı gelme olasılığı ise böyle bir imkan yok. İmkansız olaydır bu durum. E, istenen durum nedir? altıdan büyük ama zarlarda altıdan büyük bir değer olmadığından dolayı o zaman olayımız imkansız olaydır. Bir zar atıldığında üst yüzüne çift sayı gelme olayı. E, baktığımızda nedir burada? iki, dört, altı. Yani üç tane e, istediğimiz durum vardır. üç madeni para atıldığında en az ikisinin yazı gelme olasılığı. üç madeni en az ikisinin yazı gelme olasılığı nedir? Yazı yazı tura. Yazı tura yazı. Yazı e, pardon tura yazı yazı veya üçünün de yazı gelme durumu diye gibi söyleyebiliriz. Baktığımız zaman dört tane durum vardır diyoruz.
Ayrık olay. A ve B aynı örnek uzayda iki olay olmak üzere. Bakın burası önemli. Aynı örnek uzayda iki olay olmak üzere. Eğer bu iki durumun kesişimi yoksa bu durum, bu olaylara biz ayrık olaylar diyoruz. Bu durum bizim için önemli. Bu ayrık olaylar genelde bağımsız olaylarla karışmaktadır. Bağımsız olaylar birbirinden farklı iki örnek uzay için konuşuruz. Ayrık olaylarda aynı örnek uzayda oluşan iki olaydan bahsediyoruz. Kesişimleri yoksa e, o zaman biz bu olaylara ayrık olay diyoruz. Bir zar atma deneyinde üst üste çift sayı gelme olayı A, tek sayı gelme olayı B olsun diyor. E, o zaman A nedir? iki, dört, altı. B olayı da bir, üç, beş. A ile B'nin kesişimi var mı? Bakıyoruz. Kesişim nedir? Boş kümedir. Eğer bu kesişimleri boş küme ise o zaman A olayı ile B olayı için ne diyebiliriz? Ayrık olaydır diyebiliriz. Olasılık fonksiyonu. Olasılık fonksiyonu P harfiyle gösterilir ve gerçekleşmesi istenen olay e, fonksiyon gibi içine yazılır. P A şeklinde. Olasılığı biz şu şekilde söyleriz. İstenen durum bölü toplam durumdur. İstenen bölü toplam. İsterseniz yukarıyı ve aşağıya sayarak bulursunuz. İsterseniz permütasyonla bulursunuz. İsterseniz kombinasyonla bulursunuz. Hem üstü hem altı hem payı hem paydayı fark etmez. Ama olasılık demek istenen bölü toplam demektir. E örnek uzayının tüm alt kümenin oluşturduğu küme E A olsun. O zaman biz diyoruz ki bir olayın gerçekleşme olasılığı P A sıfır ile bir arasında yer alır. Bir kesin olaydır. sıfır ise imkansız olaydır. O zaman bir olayın gerçekleşmesiyle ilgili olasılık sorusu geldiğinde sonucumuzu her zaman sıfır ile bir arasında buluruz diyoruz. Bakalım örnek sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bir olayın olma olasılığı olamaz? dokuz bölü sekiz birden büyük olduğu için olamaz diyoruz. Örnek uzay E ise E'nin gerçekleşme olasılığı nedir? birdir. Yani kesin olaydır. A ile B elemandır. Örnek uzayın alt, küm, e, alt kümesidir. E, örnek uzayın demiş. A ile B'nin A veya B'nin olasılığını sorduğunda P B eşit, P A birleşim B eşittir. P A artı P B eksi P A kesişim B'dir. Eğer A kesişim B boş küme ise o zaman P A birleşim B eşittir P A artı P B'dir. Bunu kümelerdeki gibi de düşünebilirsiniz. Ayrık olaylarda kesişim bulunmamaktadır. Bu A olayı, bunda B olayı gibi düşünürsek. Bir de tümleyen olay durumumuz var. P A'nın tümleyeni, A'nın olmama durumu. E biz burada da P'nin A'nın gerçekleşmeme olasılığını bulmak için ne yapıyoruz? Birden çıkartıyoruz. Yani bir olayın gerçekleşme olasılığıyla gerçekleşmeme olasılığını topladığımızda sonucumuz bir olur diyoruz.
Bakalım sorumuza. A ve B aynı evrensel kümede iki olaydır. P A iki bölü üç, P B bir bölü altı, P A birleşim A kesişim B bir bölü dokuz. A'nın tümleyeni nedir demiş. birden çıkartıyoruz. bir eksi iki bölü üç yani bir bölü üç diyebiliriz. Bunu nasıl yaptık? bir eksi P A diye bulduk. B'nin gerçekleşme olasılığı bir eksi bir bölü altıdan beş bölü altı olarak bulduk. P A birleşim B'yi bulmak istiyorum. Burada ne yapıyorum? P A artı P B eksi P A kesişim B. P A iki bölü üç artı P B bir bölü altı eksi P A kesişim B bir bölü dokuz. E bakıyorum burayı altı ile, burayı üç ile, burayı da iki ile genişletirsem on iki, üç daha on beş, on beşten iki çıkarttım. on üç bölü on sekiz şeklinde buluyorum. Geçtik üçüncü soruya. A ve B E örnek uzayının iki olayıdır. P A artı P B'nin değiliyle P B artı P A'nın değilini topla vermiş. Bunları taraf tarafa toplarsak bakın P A ile P A'nın değili geldi. P A artı P A'nın tümleyeni artı bakın burada da P B ile P B'nin tümleyeni var. P B artı P B'nin tümleyeni. Bunları topladığımızda sekiz bölü beş artı x oluyormuş. P A ile P A'nın tümleyeni birdir. P B ile P B'nin tümleyeni o da birdir. bir, bir daha iki yapar. sekiz bölü beş artı x. iki eşittir sekiz bölü beş artı x. O zaman x dediğimiz şey iki bölü beş olarak bulunur. Geldik dördüncü sorumuza. A ve B aynı örnek uzaya ait iki olaydır demiş. Hemen P B'nin tümleyeni verilmiş. O zaman ben buradan P B eşittir dört bölü beş diyebilirim. E, P A birleşim B'yi istemiş. Bu da P A artı P B eksi P A kesişim B'dir. P A üç bölü ondu. P B de dört bölü beş eksi iki bölü beş olarak geldi. Ben burayı çıkarttığımda burası iki bölü beş artı üç bölü on. iki ile genişletirsem yedi bölü on olarak elde ederim. Denizli şıkkında var cevap.
Beşinci sorudayım. Örnek uzayın üç ayrı olayı A, B ve C'dir. E, üç ayrı olayı topladığımız zaman o zaman biz buradan şu yorumu çıkartabiliriz. Kesişimleri yoksa P A artı P B artı P C. Yani aslında bir anlamda P E yapıyor. Örnek uzay yapıyor. bir olması gerekiyor. Biz bunları taraf tarafa toplarsak bakın P A artı P B artı P C artı bir tane daha P B var. Ve bu toplamda üç bölü beş artı iki bölü üç yaptı. Bakın buranın sonucu ne geldi? bir geldi. bir artı P B elde ettim sol tarafta. Sağ tarafta bulmak için üç ve beş ile paydaları genişletirsem dokuz, on, on dokuz bölü on beş geldi. biri karşıya atarsam P B dört bölü on beş olur. E bana soruda P B'nin tümleyeni sorulmuş. bir eksi P B idi. Demin bu yapmıştık. E, o zaman burası da bir eksi dört bölü on beşten cevabım on bir bölü on beş olarak elde edilir. Edirne şıkkında var. Altıncı sorudayım. Bir sınıfın yoklama listesinden rastgele okunan bir ismin erkek öğrenciye ait olma olasılığı dört bölü yedidir. Burada şunu söyleyebiliriz. Bir olayın gerçekleşme ihtimaliyle ilgili olasılığı aynı zamanda o kümeyle ilgili eleman sayısıyla orantılıdır. Yani P erkek artı P kızların toplamı zaten birdir. P erkek dört bölü yedi ise o zaman kızlar da üç bölü yedidir olasılığı. O zaman erkek, bakın P erkek demek aslında erkek öğrenciler bölü toplam öğrenci sayısıdır. P kız demek de o da kız öğrenci sayısı bölü toplam öğrenci sayısıdır. Aslında P E yani erkek öğrencinin olma olasılığı neyle, neyle orantılı? Erkek öğrenci sayısıyla orantılı. Böyle olduğu için biz buradan bakın ne yapabiliriz? Oran üzerinden de gidebiliriz. Şimdi kız, e, kız bölü toplam için biz ne dedik? E, olasılık olarak üç bölü yedi dedik. Bu sınıfta yirmi bir tane kız varsa bakın bu bunun yedi katı. O zaman toplam öğrenci sayısı yedi katı kırk dokuz olarak elde edilebilir. Geldim yedinci soruda. Bir torbada bulunan sarı, kırmızı ve beyaz renkli toplardan rastgele bir top çekildiğinde sarı gelme olasılığı bir bölü dört, beyaz gelme olasılığı üç bölü beştir. Kırmızı topların sayısının beyaz topların sayısına oranı. Demin söylediğimiz gibi olasılıkla topların sayısı aslında orantılıdır. Yani P kırmızı gelme olasılığıyla beyaz gelme olasılığını birbirine böldüğünüzde bu nedir? Bakın kırmızı bölü toplam durum Aşağısı da beyaz bölü toplam durum. Bu toplamlar birbirini götürürse o zaman kırmızı bölü beyaz şeklinde biz kırmızı top sayısının beyaz top sayısının oranını bulabiliriz. Aynı zamanda biz ne biliyoruz? P sarı artı P kırmızı artı P beyaz, bu olasılıkların toplamı birdir. Sarı gelme olasılığı bir bölü dört, beyaz gelme olasılığı üç bölü beş olarak verilmiş. Ben buradan P kırmızıyı bulabilirim. O zaman P kırmızı eşittir. Bakın bir eksi bir bölü dört eksi üç bölü beştir. Payda eşitlersem burayı yirmi ile, burayı beş ile, burayı dört ile genişletirsem yirmi eksi beş on beş, on beş eksi on iki, üç bölü yirmi olarak da P kırmızıyı bulurum. E soruda da bana P kırmızı bölü P beyaz soruyor. P beyaz da nedir? üç bölü beş. Yani buradaki oran ne geldi? bir bölü dört olarak geldi. üçler gider. Ters çevirip çarptığımda beş bölü yirmiden bir bölü dördü elde ederim. sekizinci sorudayım. X, Y ve Z arasında yapılan bir yarışı X'in kazanma olasılığı Y ve Z'nin kazanma olasılıklarının sırasıyla dört ve yedi katıdır. O zaman P X eşittir dört tane P Y'ymiş. Aynı zamanda P X eşittir yedi çarpı P Z'dir diyor. Baktığım zaman P X hem dördün katı, çünkü burada dört ile çarpımı var. Burada da yedinin katı. O zaman ben P X'e rahat işlem yapabilmek için hem dördün hem yedinin katı olan yirmi sekiz A desem. Buradan P Y, bakın burası yirmi sekiz A yaparsa P Y yedi A'dır. P Z de dört A'dır. E, ben bütün durumları buldum. E, o zaman hepsini topladığınızda P X, P Y ve P Z hepsini topladığınızda bunun sonucu bir olmasını istiyorsunuz. P X yirmi sekiz A, P Y yedi A, P Z de dört A. Toplamı bir. otuz dokuz A birdir. A da buradan bir bölü otuz dokuz olarak gelir. Bu olasılıklarını bulabiliriz. Yarışı Z veya X'in kazanma olasılığı. Yani bize ne soruyor? P X artı P Z'yi soruyor. Çünkü bu, bu olaylar nasıl olaylardır? Ayrık olaylardır. P X dediğimiz şey yirmi sekiz A, P Z dediğimiz şey dört A'ydı. Topladığımız zaman otuz iki A. E, A bir bölü otuz dokuz ise cevabımız otuz iki bölü otuz dokuz olarak elde edilir.
Geldik eş olumlu örnek uzay. Eş olumlu örnek uzay dediğimiz şey bir, e, bir örnek uzayda, herhangi bir örnek uzayda e, elde edebileceğiniz bütün durumların gerçekleşme ihtimalleri, olasılıkları birbirine eşitse biz bu durumda eş olumlu örnek uzay diyoruz. Yani bir para attığınızda yazı veya tura gelme olasılıkları birbirine eşittir. Veya bir zar attığınızda bir, iki, üç, dört, beş ve altı gelme olasılıkları birbirine eşittir. Bu, bu durumdaki e, olasılıkla ilgili işlemlerimize veya örnek uzaylarımıza biz eş olumlu örnek uzay diyoruz. Geldik dokuzuncu sorumuza. İçinde üç kırmızı, beş beyaz, iki sarı bilye bulunan bir torbadan rastgele bir bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerin sarı olma olasılığı kaçtır? O zaman burada nedir? Ne demiştik? P sarı. Sarıları ne diyorduk? Veya herhangi bir olasılıkta ne diyorduk? Bir daha hatırlayalım. İstenen durum bölü toplam durum olarak söylüyorduk. İstenen durum bölü toplam durum. E, istenen durumda kaç tane istenen bilyen var? iki tane. Kaç tane toplamda kaç bilyen var? on tane. iki bölü on, bir bölü beş şeklinde cevabı elde ediyoruz. A kümesinden rastgele seçilen bir elemanın çift sayı olma olasılığı. Şimdi istenen durumları yukarı yazacağım. Toplam kaç durum var? Toplam dokuz durum var. İstenenler neler? iki, dört, altı ve sekiz. Bu durumda istenen kaç tane var? dört tane. Toplam kaç durum var? dokuz. O zaman cevabımız dört bölü dokuz olarak elde edilir. on birinci sorudayız. Bir torbadaki kırmızı topların sayısı beyaz topların sayısından sekiz eksiktir. Bir torbadaki kırmızı topların sayısı beyaz topların sayısından sekiz eksiktir. Torbadan çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı üç bölü on ise. Demek ki P kırmızı üç bölü on. O zaman P beyazın da yedi bölü on olması gerekir. E, bakıyoruz. E, P beyaz dediğimiz şey beyaz bilye sayısı bölü toplam bilye sayısıdır. E, P kırmızı dediğimiz şey de kırmızı bilye sayısı bölü toplam bilye sayısıdır. Biz aynı zamanda ne biliyoruz? Kırmızı bilye sayısı beyaz bilyelerden sekiz eksik. O zaman biz demin de söylediğimiz gibi olasılıkta bulduğumuz değerler aslında e, eleman sayısı değerlerine oranlıdır. Demek ki biz işlemimizde kırmızı bilye sayısına, burada kırmızı bilye sayısına üç x dersek beyaz bilye sayısı da bizim için yedi x olur. Toplam bilye sayısı on x. üç x bölü on x, yedi x bölü on x. E, o zaman geldiğimizde üç x eşittir yedi x eksi sekizi elde ediyorum. Karşıya attığımda dört x, eksi sekizi karşıya atarsam artı sekiz. Buradan x'i iki olarak buldum. O zaman benim kaç tane kırmızı bilyem var? altı kırmızı bilyem, on dört tane de beyaz bilyem vardır. Tabii kırmızı topların sayısını, bilye sayısını soruyor. altıdır diyorum.
Geldim on ikinci soruya. Bir torbada dört beyaz, beş kırmızı, altı siyah bilye vardır. Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin siyah veya beyaz olma olasılığı kaçtır? Torbadan rastgele çekilen bir bilyenin siyah veya beyaz olma olasılığı. Bizden ne istiyor? P siyah artı P beyazı istiyor. Burada çünkü kesişim olmadığı için aslında bizden istediği şey P siyah birleşim beyaz. Ama zaten kesişim olmadığı için çıkartacak bir durumumuz yok. Siyah gelme olasılığı toplam on beş bilye var. altı bölü on beş. Beyaz gelme olasılığı dört bölü on beş. Topladığımız zaman on bölü on beş, o da iki bölü üç olarak buluyoruz. Geldik on üçüncü soruya. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırkı kızdır. Kızların yüzde otuzu, erkeklerin yüzde kırkı gözlüklüdür. Bu sınıftan seçilen bir öğrencinin gözlüksüz kız veya gözlüklü erkek öğrenci olma olasılığı kaçtır? Toplam öğrenci sayısını biz yüz x diyelim. Toplam öğrenci sayısını yüz x diyelim. O zaman kırk x kız öğrenci varmış, altmış x de erkek öğrenci vardır diyoruz. Biz kız ve erkekle ilgili verilen sorularda tablo yöntemi kullanıyoruz her zaman. Kümelerden de bildiğimiz üzere kesişimleri olmadığı için kesişim olmayan kümelerde ne yaparız? Tablo yöntemi kullanırız. Gözlüklü ve gözlüksüz diyor. Şimdi kızların yüzde otuzu, yani kırk x'in kırk x'in yüzde otuzu. O zaman buraya baktığımızda nedir? on iki x. on iki x gözlüklüymüş. Kızların tamamı kırk x'ti. O zaman kızların geriye kalan yirmi sekiz x'i aşağıya yaz. Erkekler altmış x, erkeklerin de yüzde kırkı. Bu da nedir? yirmi dört x. yirmi dört x de gözlüklü. E, tamamı altmış x'ti. yirmi dördü buraya yazarsam otuz altı x de e, aşağı yazdım. Bu sınıftan seçilen bir öğrencinin gözlüksüz kız veya gözlüklü erkek öğrenci olması. Gözlüksüz kız veya gözlüklü erkek öğrenci. Yani bizden istenen neresi? elli iki x. yirmi sekiz artı yirmi dörtten. Toplam kaç elemanım var? yüz x. O zaman cevabım elli iki bölü yüz olarak elde edildi. Ha, bunu sadeleştirip on üç bölü yirmi beşte diyebilirdim. Geldim on dördüncü soruya. Birden ona kadar numaralandırılmış on topun bulunduğu bir torbada rastgele çekilen bir topun üzerinde tek veya asal sayı olma olasılığı. İstenen elemanlara bakıyorum. İstenen elemanlar neler? Tek veya asal. bir, iki, üç, beş, yedi, dokuz. Benden istenen elemanlar kaç tane? altı tane. Hem asal sayıları buldum. iki, üç, beş, yedi. Hem de tek sayıları aldım. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Toplam istenen kaç tane var? altı. birden ona kadar toplam kaç sayı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. O zaman altı bölü ondan cevap üç bölü beş olarak elde edilir. on beşinci sorudayız. Erkek ve bayan sporculardan oluşan elli iki kişilik bir sporcu kafilesinde otuz kişi erkektir. Demek ki yirmi iki tanesi bayan. Erkeklerden on dört, bayanlardan on kişi basketbolcudur. Yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Yine tablo yöntemi yapıyoruz. Erkekler, bayanlar, basketbolcu, basket diyelim buraya. Geri kalan da diğer spor. Diğer sporlar diyelim. Şimdi soruda verilen, verilenleri yerleştirelim. Diyor ki erkeklerden on dört kişi basketbolcuymuş. Bayanlardan on kişi basketbolcuymuş. E, otuz tane erkek varsa demek ki buraya on altı yazmam gerekir. E, geriye yirmi iki bayan kalmıştı. yirmi iki bayandan onunu yazdım. on iki bayan da buraya yazdım. Bu kafileden seçilen bir kişinin erkek veya basketbolcu olması. Yani istenen yerleri maviyle boyadığım yerler. on, on dört ve on altının olduğu yerler istenen yerler. Topladığım zaman istenen kırk tane kişi var. Toplamda da kafilem elli iki kişi. İstenen bölü toplamda sonucu buldum. dört ile sadeleştirdim. on bölü on üç Denizli şıkkında var cevabı. Geldim on altıncı soruya. İki zar birlikte atılıyor. Üst üste gelen sayıların toplamını yediden küçük ve çift sayı olma olasılığı kaçtır demiş. V demiş burada. Yani aynı anda olmasını istiyoruz. Sayıların toplamının çift olması için ne diyebilirim? bir artı birden iki elde edebilirim. E, yediden küçük başka hangi çift sayım var? dört var. dördü elde edebilmek için bir artı üç, iki artı iki, üç artı bir diyebilirim. altıyı elde edebilmek için bir artı beş, iki artı dört, üç artı üç, dört artı iki, beş artı bir. E bakıyorum başka durum var mı? Yok. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İstenen eleman sayısı dokuz. Toplam durum sayısı, toplam durum sayısı pardon, toplam durum sayısı otuz altı. Sadeleştirme yaparsak cevabımız bir bölü dört olarak bulunur.
on yedinci sorudayız. İki zar birlikte havaya atılıyor. Üstüne gelen sayıların çarpımının tam kare olma olasılığı. E ne olabilir? bir çarpı bir, bir yapar. iki çarpı iki, dört yapar. üç çarpı üç, dokuz. dört çarpı dört, on altı. beş çarpı beş, yirmi beş. altı çarpı altı, otuz altı. Bunların dışında bir de bakın dört için bir çarpı dört ve dört çarpı bir de yapılabilir. Bunlar dışında başka durum yok. altı durum burada var. iki durum da burada var. Toplam istenen sekiz durum var. Toplam durum sayısı otuz altı idi. İki zarda ne yapıyorduk? altı üzeri n'den altı üzeri iki, otuz altı durum vardı. Sadeleştirmemizi yaparsak iki bölü dokuz cevabımız olur. Geldik on sekizinci soruya. Bir zar dört kez üst üste atılıyor. Her seferinde aynı sayının gelme olasılığı kaçtır? Şimdi hepsinde bir gelme olasılığına bakalım. bir, bir, bir. İlk zarın bir gelme olasılığı bir bölü altı. İkinci zarın da bir gelme olasılığı bir bölü altı. Üçüncü zarda bir bölü altı. Dördüncü zarda bir bölü altı. O zaman ne olur burada? Buranın sonucu bir bölü altı üzeri dört olur. Bu aynı şekilde iki, iki, iki içinde, üç, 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 üç içinde, dört, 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 dört içinde, beş, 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 beş için ve altı, altı, altı içinde geçerli. Yani bu nedir? altı defa böyle durum vardır. bir bölü altı üzeri dörtten bir bölü altı üzeri üç, bir bölü iki yüz on altı olarak elde edilir. Geldik on dokuzuncu soruya. Bir zar iki defa ard arda havaya atılıyor. Her atışta üst üste gelen sayının bir önceki atışta üst üste gelen sayının ardışı olması. Ardışı ne demek? Bir fazlası veya bir eksiği. Yani istenen durum nedir? bir iki olabilir. iki üç, üç dört, dört beş, beş altı veya iki bir, üç iki, dört üç, beş dört, altı beş. Baktığım zaman burada kaç tane istenen durum var? on tane istenen durum var. Toplam kaç durum var? otuz altı durum var. on bölü otuz altı, beş bölü on sekiz benim cevabım olur. Evet, bu video burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden konu anlatımımızı ve örnek sorularımızı devam edeceğiz.